Herkese merhaba, bugün yine bir Goat Simulator oynuyoruz. Yine bir Goat Simulator. Yine Goat Simulator oynuyoruz. Heh, bak geliyor şarkısı. Goat Simulator'ın MMO modunu oynuyoruz. Biliyorsunuz en son gelen patch ile birlikte oyun MMO olmuştu. GG karakterlerimiz var. Bu ne be? Goat City Bay. Aa, map'ler varmış. Ben MMO oynayacağım. MMO'ya geçeyim. MMO modunda Mage oynamıştım daha önce. Şimdi de başka bir karakter oynayacağım MMO modunda. Slow mo. Slow mo. F'ye basınca slow mo. What the fuck? İlk defa görüyorum. Orkun Işıtmak is logging. Ciddi MMO yani oyun. Baya baya MMO ya. İnanmıyorsunuz ama MMO oyun. Ve çok da güzel bence görüntüleri. No class. Class'sız oluyor. Hayır, class'sız olmak istemiyorum. Tank ne yapıyormuş? Survival of the fittest, hunt desire comfort. Rogue olayım, merak ettim. Stealthy and Dexterity class. Nerede? Rogue olduk. Ray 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 ray. Evet, sağ tık sol tık hepsini zaten kafa atıyor. Sağ tık sol tık atmıyor. S'ye basıp sol tık yapınca şey atıyor, çifte atıyor. R ne yapıyor? R kafa atıyor. Yok, R bug'lıyor galiba. Şu adamı alayım da ben. Lazım olur. Sonra lazım oluyor çünkü böyle adamlar genelde. Oo, aynı adamı vurdukça da XP alıyorum. XP bak. XP bak, XP kasıyorum şu anda. E'miz var, bir de one diyor, bir. Oo! Görünmez keçi. Var mı ötesi? Var mı ötesi? Şş, amca. Şş. Görünmez keçiden ötesi yok zaten. Aa, o da görünmez. Şş. Şş. Vurunca mı? Aynen, vurunca gidiyor görünmezlik. Dın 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 dın. Abi müzikleri bile çok güzel oyunun, bu ne ya? Abi dünyanın en salak ama en güzel oyunlardan biri galiba. Şşş, hop. Çaktırmadan. Çaktırmadan save yapıyoruz. Alıyoruz ve yiyoruz onu. Aa! Kakaların arasında adam kurtardım. Abi kakaların arasında adam kurtarma görevini gerçekleştirdim şu anda. Şey nasıl atıyorduk? Dur. Hop. Allah. Curtain Quest. Deep shit. Derin kaka adlı görevi aldık. Bir derin kaka kazanmışım. Aynen, genelde derin kaka kazanmaya bayılırım. Bu ne abi? Harvest Golem. Skill atalım. Tek attım. Lol. Easy. Easy. Kafam sıkıştı ha.
Peki XP yok. Fazla XP alamıyorum. Eşya veriyor musun? Hani Harvest Golem'i çeyizime koyuyorum eşya olarak. Yok, Harvest Golem'ler benim muhatabım değil. Ben gidip normal mob keseceğim. Bir de düz takla atarım. Normal mob kesmeyi. Bir de ters takla da atarım. Abi dur, ben gerçekte olduğum yerde atabiliyordum eskiden. Hop aynen dur, kafamı çarptı. Boynum kırıldı, boynum. Valla eskiden yapabiliyordum. Allah bak yine olmadı. Allah. At gidiyor. Tık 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 tık. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. At. Allah. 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 Bırak be. Aa. Çılgın. Çılgın. Yedi beni. Şurada bir şey var. Bir görev var galiba. Bunlar ne? Şşş. Ördek kardeşler. Ördek mi oluyordu bunlar? Ben karıştırıyorum bunlar. Ördek herhalde bunlar. Donald Duck aynen. Bu ne? Bunun içine mi gireceğim? Olmadı. Fail'ladık. Bir daha. Şaka yapıyorsun. Görev yerine gönderdi bizi böyle. Çok güzel, çok başarılı. Mezarlığa geldik. Merhaba. Ne oluyor? Ay birini gömüyorlar. Biri birine bir şey olmuş. Ay üzülüyor, kıyamam. Ya peder. Ay pedere dokun. Aa, bu ne? Bu ne? Abi balık mı gömüyorsunuz ya? Şşş. Abi bu ne, bana dokunan yere düşüyor. Allah, ben de kendimi bıraktım yere. Allah. Yeah, şimdi her şey çok güzel. Şimdi hocam. Allah. Abi çok salak ya. Kendimi üstlerine bırakıyorum. Allah olmadı. Olmadı. Fail. Fail. <laughs> Fail. Fazla arkaya gittim. Fazla arkaya gittim. Nasıl gideceğiz buradan şimdi? Duvardan tırmanma özelliğim yok mu? Bu ne yapıyor? Aa bu ne? Burada şey oluyor. Burada PvP dönüyor. Vallahi PvP vuruyor mu o bana? Aa vuruyor. Gel buraya. Sen kimle PvP döndürdüğüne dikkat edeceksin güzel kardeşim. Gel buraya gel. Sabaha kadar tokatlarım. Sabaha kadar. Sabaha kadar tokat. Yeni görev aldım. Zenginlere portal adlı görevi aldım. Gel güzel kardeşim gel. Gel. Ha ben şu an köyü kurtardım. Ene bak öyle düşünememiştim. Köyü kurtardım.
Ne demek, rica ederim. Gel buraya gel. Ne yap, balık tutuyor bu. Şş, şş, adam olacaksınız. Adam olacaksınız. İyilerin dostu, kötülerin düşmanı oldum da teyze yanıyor. Ben yanabiliyor muyum? Nope. Şu ne, inventory'e bakalım.
Good morning.
Aa, inventory'imde shit var. Evet, yere kaka attım. Abi gerçekten shit. Ben geri alıyorum inventory'me shit'i. Şş, ne yapıyorsun sen? Şş, aa, aa, aa. Ayıp değil mi güzel? Ben sana tek şey atıyorum. Aa. Gel buraya gel. Gel gel, yaklaş. Ne oldu? Ha. İçeride neler var bakalım. Amca artık özgürsün. Balıklar ne yapıyor bunun? Balık şeyleri var bunların herhalde. Balık aşağı balık yukarı yaşıyorlar. Ben takla atayım. Takla atamadım. Müzik korkunç bir hal almaya başladı. Takla atamadım iki. Takla! Attım. Attım, bu sefer sayıyorum. Nereye doğru gidiyorum? Bakalım, şöyle gidelim bence. Burası geldiğimiz yer mi acaba? Aynen, burası mancının olduğu yer. Şunun içine binmek istiyorum ben. Nasıl biniyorduk bunun içine? Allah. Ya yine binemedim içine. Üzüldüm. Boton. Ördek döveyim. Allah, ördek, acınım ördeklere. Ne oldu? Orada durdu zaten. Şu yoldan devam edelim o zaman. Şuradan. Aynen, güzel yol admin kardeş. Efendim. Efendim servant. Oh my god, I'm in the iron in the assistant. Neyin yardımına ihtiyacım var? Bring the rich dude to his servant. Zengin adamı buna getirecekmişim ama ben servant ona götüreyim. Zengin adam nerede? Buluruz ya. Money Talks adlı görevi aldım. Ha, bu mu? Al sana zengin adam. Al. Bıraktım. Sen değil misin? O zaman şey yapalım. Seni alalım. Bak bu zengin adam. Abi bu ne? Balık adam. Balık adam ne yapıyor? Bıraktım. Değil mi o? Güçlü mü bu acaba? Aa, biraz daha güçlü. Başarılı bu. Balık adam. Bu ne yapıyor? Püskürtüyor. Aa!
Bu ne? Ben şu goat'u alayım da. Lazım olur. Aa, balık adamların memleketine geldik. Bunları yalayabiliyor muyum? Aa, yalıyorum. Aynen aynen, öldürmektense çeyize koymak daha mantıklı. Gel buraya gel. Gel buraya. Bakayım, oo bak çeyizimde bir sürü mermaid. Aa yok, deniz kızı bunlar ciddi anlamda. Şş, gel buraya gel. Ben bu mermaidlerin soyunu kurutacağım şimdi. Sadece benim sakladıklarım kalacak. Gel buraya gel. Gel güzel kardeşim buraya. Şşş. Ya çok ses çıkartıyorsunuz. Böyle bir telekomünikasyon yok. Böyle bir iletişim kurma yöntemi yok ya. Ya böyle iletişim mi kurulur ya? Ya gel buraya gel. Gel. Gel gel. Gel buraya gel. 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 Gel buraya gel. Gel buraya sen de gel gel. Gel buraya. Gel gel. Gel buraya. Gel buraya gel. Babadan oğula nesil bunlar. Babadan oğula nesil. Gel. Abi geri spawnlanıyorlar, vazgeçtim. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bunlar ne? Bunlar da mermaid. Kolay gelsin hacım. Hiç muhatabım değilsiniz. Abi nüfus fazla var sizde yalnız. Şşş. Çıkamıyorum da buradan, süper. Süper, çıkışımı da kapattılar. Yolumu kesiyorlar, önümü kesiyorlar. Bu ne? Aa, yine mancınık. Vuuu. Aha. Nereye gidiyorum abi? Aa. Ha, bu şeye geldim. Steve Jobs'ın oraya. Şimdi anladım ben buradaki espriyi. He. Steve Jobs, Steve Works. İkisi de iş demek ya. Work de job da iş demek ya. Güzel. Güzel, beğendim. İnce ince varmış orada. Steve Jobs'ı aldım, çeyizime koydum. Ben bu sağdaki kutuyu çeyizim ilan ediyorum. Ve evlenmeden önce alacağım her şeyi buraya koyacağım. Taklama atar giderim ben. Ben taklama atar giderim. Aa, yine aynı at koşuyor. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık, koş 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 koş. Gel buraya gel. Çeyizime koyabiliyorum. Hiç gerek yok çeyizime koymaya böyle. Bizde durumlar böyle. Bizde böyle. Nereye gidiyor bakalım? Abi. Best bug ever mı yaptım? Ne yaptım? Easter egg mi buldum? Ne yaptım?
What the fuck? What the fuck? What the fuck? Oyunu bozdum yine. Yine her zaman gibi oyunu bozdum. Tamam o zaman partların burada sonuna gelelim. Daha fazla Goat Simulator gelmesi istiyorsanız, farklı klaslarla oynamamı istiyorsanız like yapıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çıkalım. Bye bye. Yazıyor. Oo, quest aldım. Görev almasam MMO'da şaşarım zaten. MMO'nun olayı da. Abi ben etraf.
Ben en azından böyle aradığı zaman böyle kendimi yalnız hissetmiyordum. Biri bir yanımdaymış gibi hissediyordum.